To jump, press up.
Şimdi merhabalar yeniden.
To protect yourself, press F.
Videoyu kapatırken konuşamadım bu tur bitince. Louise zıpla dediğinde üst okla zıplıyoruz arkadaşlar. No dediğinde de zıplıyoruz. Ok geldi. Kalkanı kaldırıyoruz. Zıpla diyor, zıplıyoruz. Ok geldi. Zıpla. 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 Ah. İkisini aynı anda kontrol etmek çok zor. Evet, kurtulduk.
Father! We're surrounded!
Çok iyi. Şimdi geldiler. Bunlarla bir savaşalım. Ne biçim gidiyor.
No, let me go!
Drop your sword, Blake, or I'll cut your daughter's throat.
Louise aldı. 23. seviyedeyiz bu arada.
Loading.
Yeni bir tura geçiyoruz şu an. Zindana atıldık. Zindana attılar bizi. Canım benim nasıl ağlıyor?
It's my fault, Father. I took the bread and...
I alone am responsible for this mess, Louise. I should never have brought you on such a journey.
Father, I...
This is no place for a child.
Bak ağlıyor. Şimdi buradan çıkacağız. Kapıyı kıracağız ve çıkacağız. Seslerin olduğu yöne mi gideceğiz? Evet. Geriye geliyorum okla, aşağı okla. Yumruk atıyorum tekrar kapıya.
Hang on a minute, invalid. I'll see to you myself.
Yumruk yedi bak. İndirdim onu.
His sword, Father! Here!
Guide me to the guard room, Louise. Quick, but be careful.
Tamam. Bundan kurtulduk.
We mustn't be seen.
Devam ediyoruz. Evet, öbür tura geçtik.
Loading.
Hızlı geçiyorum. 24. seviyedeyim. Ya arkadaşlar çok kısa çünkü turlar. O yüzden tek tek çekmenin bir mantığı yok diye düşünüyorum.
Go! This way, Father.
Ne diyorsun? Kalkana bastık. FF diyor gene. Sessiz konuştuğu için sessiz gidiyoruz arkadaşlar. Birileri geliyor yemin ederim ya.
Ay, ne oluyor?
Straight ahead. Let's go.
Let's go.
Straight ahead.
Devam edelim.
This way. Come. It's straight ahead. Straight ahead. Straight ahead. This way.
Nöbetçiler burada okey falan oynuyorlar. Kaçacağız şimdi sessizce yakalanmadan.
Over to the left. This way, Father. Straight ahead.
Sessizce.
Over here. Straight ahead. Let's go. This way, Father. It's straight ahead. You're close. You're really close. You're close. The guards' room. We can go around it on the left.
With my lucky hand.
Go on. Get closer.
One again? You're cheating, you are.
Hold on, steady. Steady. And for my encore, how's that?
Over here.
You're cheating!
Cheating, you are.
It's straight ahead.
How about this one? Yeah, watch it, watch it, watch it go, watch it.
Hey, wait a minute. Hey, I haven't played yet.
Let's go. More to the right. It's straight ahead. Over here. Straight ahead. This way. Straight ahead. It's straight ahead.
Look at that again.
Oh, I know what you're doing.
Straight ahead.
Both of you. You're together in this.
Over here. Straight ahead.
So you want to
Well, you won't get away with it. I want to go. It's my turn. I'm not stupid, you know.
This way.
You want to take some of me?
Well, again, you're cheating. Give me that.
It's straight ahead. Let's go. Okay, Father. We've got past the guards. If we go straight on, we should find an exit.